Değerli kardeşlerim, yüz on sekizinci ayet peygamber duygusaldır. Peygamberler duygusaldır. Allah için yola çıkan insanlar, insanlar ateşin boyutlarını, cehennemi, ahireti, mahşerli anlayınca artık insanları kurtarma azim ve gayret içinde olurlar. İstemeyerek de isteyerek de duygusal ya da merhamet, şefkat, kurtarma amaç ve gayesi gayret içinde olurlar. Ama Allah burada fren yaptırıyor. Duygusallığı bırak, aklı selim hareket et diyor. Ve peygamber bu yüz on sekizinci ayette cevap veriyor. Eğer sen onları azap edersen benim yapacağım bir şey yok. Duygusallığım nafileymiş. Onlara karşı çok aşırı merhamet ve şefkatim nafileymiş ya Rabbi. Sen onları azap edersen şüphe yok ki onlar senin kullarındır. Benim kulum değil. Kul gibi sahip çıkamayız insanlara. Aklı selimin devreye girmesi, duygusallığın iflas etmesi. Onlar senin kullarındır. Ama birçok insan kulu gibi, çocuğunu kulu gibi görür. Dikkat edelim. Büyükler kulu gibi görür. O kadar sahiplenir ki. Hayır. Allah peygamber örneğini koyuyor. Onlar senin kulun ya Rabbi. Yanlış sahip çıktım diyor. Yanlış sahiplendim onlara. Onlara karşı aşırı şefkatim, merhametim ya da çevremde insan olması, ümmetim olunması ya da ümmetimin ne kadar çok olursa ondan övünürüm mahşerde duygusu ya da ne kadar insanı kazanır kurtarırsam ateşten kurtarmış olurum. Allah bunlara frene bas diyor yani. Ve peygamber de frene basıyor. Onlar senin kulların ya Rabbi. Ben farkında olmayarak insanları kulum gibi görmüşüm. Baştan hatırlattı çünkü. Eğer onları bağışlarsan benim görevim farklıymış, bilemedim ya Rabbi. Aklı selim gayem devreye girmeliymiş, girdi ya Rabbi, anladım ya Rabbi. Bağışlarsan yine şüphe yok ki sen çok güçlü ve hikmet sahibisin. Burada da peygamberin yalvarış içindeki düşüncesini, merhametini adabı ile, adabı ile Rabbine yansıtması. Yani duygusallığını adabı ile Rabbine yansıtması. İşte bu simetrik bir konu ortaya giriyor. Değerli kardeşlerim, içerik manası maludur, malumdur. Aklı selim. Elbette hep duygusallaşırız, çocuğumuzu kurtaralım, ümmeti kurtaralım falan. Ama Ya Rabbi bunlar senin kulun. Ben bunları kurtarayım diye çabalamam nafile. Senin kulun Ya Rabbi merhamet et. Senin merhametine sığındım. Ben kendimi dahi kurtaramam gibi tevazunun asıl kanatlarının yere gerilmesi, yere inmesi manasının içerikleridir.
Ama aşırı sahiplenme, bugün birçok tarikat şeyhlerinde vardır. Aklı selim. Elbette ki insan düşünür mü ateşe atmayı falan filan. Ama ona kulum gibi sahip çıkmak başkadır. Bir de ümmetle kul kelimesi farklıdır. Elbette her insan ister ki mahşerde kurtardığı insanlar ümmet olsun yanında. Ama Allah buna fırsat vermiyor. Sen ümmet çok olsun yanında duygusuyla yola çıkıyorsun ama frene bas, onlar benim kulum, senin kulun değil diyor. Allah peygamberini böyle irşad ediyor. Ve peygamber uyanıyor. Ya Rabbi, şüphe yok ki onlar senin kulun diyor. Açık ve gizli, kalbi ve dili olarak söylüyor. Örnek, peygamberlerin örnek bu hareketi yanlışlardan dönüş. Peygamberler her hal hareketinde ikaz olunmuşlardır. Peygamberlerden çok Allah tarafından ikaz olunan insan yok. Çünkü örnek koyacak ortaya. Yaşam, düşünce, felsefe, nefis, kafa yapısı, yani yobazlık, cehalet. Hep örnek koyacak. Şöyleydim, şöyle oldum. Örneğini alın. Şöyleydim, şöyle oldum. Örneğin tevazu. Tevazu kelimeyle olmaz. Bak ben böyle yapıyorum, siz de böyle yapın. Kalbinizde başka bir şey bulunmasın. Tevazuyu çıkarlarız doğrusunda falan filan değil. Ya Allah için tevazu. Farklı görmeme, aynı safta olma tevazusu. Tevazu öyle laf değil, pratik sanatsal bölümü. Örnek söylüyorum bunu. Değerli kardeşlerim, bunları iyi okuyalım. Bak, kelime değil bu okunması gerekenler. Kelimelerden bahsetmiyorum. Mananın anlaşılması babından söylüyorum. İşte okumaktır. Bilmiyorum demek ki bilen insana bir şey öğretemezsin. Anlamayı öğretemezsin. Anlayışını açamazsın. Biliyorum diyen insan. Bilmiyorum diyen insan daimi kazanmıştır. Yani enaniyetten kurtarmıştır. Ön yargısı da yoksa İslam olma yolunda adım atmıştır. Ondan sonra merhaleleri devam edecektir. Öyle bir günlük, beş günlük, beş yıllık falan değil. Hayat boyu imanı tanıyacak ve imanın ne olduğunu anlayacak. Peygamberleri anlayacak, melekleri anlayacak. Öyle işte imanın şartı şu, meleklere inandım. E inandım demek. Bu bir taklit kelimedir. Ne kadar tanıyorsun melekleri inandın? Ne kadar tanıyorsun? Bu kitaplara inandım. Kitapları ne kadar tanıyorsun da inandın? E tanı ki inanasın. İnan ki tanıyasın. E anla ki tanıyasın. İnandım diyesin. E anlamadan tanıyorum, inanıyorum. Böyle bir şey yok. İnsanın kendisini aldatmasıdır. Allah'ı ne kadar tanıyoruz? Allah'ı ne kadar anlıyoruz? İşte o zaman inanmış oluruz. Ne kadar güveniyoruz? E o zaman inanmış oluruz.
Allah'a güveneceksin ki güvenemeyeceğin şeyleri diskalifiye edesin hayatından. Yani tağutlardan <laughs> kurtarabilesin. Olayın gerçek boyutu budur.